Arkadaşlar herkese selam. Arkadaşlar Minecraft serisine devam ediyoruz. Ee, arkadaşlar çok eğleniyoruz. Yani gerçekten bayağı eğlenmeye devam ediyoruz. Ee, seri güzel gidiyor. O zaman hadi geçelim. Evet, en son burada kalmışız. Şimdi arkadaşlar biz e, bir bölüm öncesi siteyi yaptık biraz, şöyle göstereyim. Yani böyle oldu ama içi şöyle oldu. Yani bir tane katı yaptık sadece. Kalanını da bu bölümde bitireceğiz. Sonrasında zaten başlarız köylüleri getirmeye. Evet. Videoyu bir kısa bölüyorum. Arkadaşlar kanalımıza like atıp abone olursanız seviniriz. Birinci A şey yaptım. Birinci katı yaptım. Gel bak. Gel bebeğim. Kız dedi bana çok, ben çok fena.
Ya şapşik.
Söyleyemedim bak. Oğlum dur lan, yemek yek. Uf, Adem Baba Piro geldi.
Geldim Umut. Selamünaleyküm baba.
Aleykümselam kardeşim, gel gel. Şöyle bir şey yaptım, gel bak.
Bir dakika baba.
Ne kadar topladın lan?
İki tek.
Tamam, bu sefer ben gideceğim. Sıra sıra gideriz zaten. Bak.
Oğlum Ozan ne yapıyor?
Oha oğlum burada varmış lan. Baksana. Ben görmemişim.
Ben açamıyorum. Ben açamıyorum.
Dur. Dur hemen unlock yapayım. Şimdi aç bakayım bir.
Bir dur bakayım. Wow.
Oraya koy hepsini. Oradan şey yaparız.
O öyle daha güzel duruyordu Umut.
Hayır oğlum bak nasıl yapacaktık biliyor musun? Böyle çekeceğiz üstüne bir daha en üstüne. Bak bunu böyle yaptık ya. Bir tane daha böyle.
Evet.
Ondan sonra üstüne demir parmaklık, en üstüne de tahtayla kapatırız ya da bununla.
Wow. Güzel.
Anladın mı bebeğim? Öyle yapacağız şimdi.
Sen veletsin küçük.
Oğlum öleceğim, bir kalbim var, ne vuruyor?
Ben vurmadım.
Kasklar benim G G olmuş, onların hepsini yapmam lazım.
Wow. Çok güzel.
Bak direkt şunu geç abi. Buraya direkt bloktan yapalım.
Onu da mı baba?
Kır kır kır. Blok yapacağım.
Şey bitince adı nedir?
İsteme.
İşte bitince.
Tamam.
Bir çıkamadım merdivenden.
Hoş geldin kardeşim.
Bu nasıl bir bina oğlum?
Daha bir katını yaptık. Şimdi diğer kata nasıl çıkacağız abi? Diğer kata şu şekilde çıkarız. Yiğit çık oradan. Sarı dede, ba sarı dede bana çok fena. Ben çok fena.
Şöyle bir tane basamak yapalım abi.
Çok güzel, çok profesyonel.
Şimdi burayı böyle yaptık abi. Hemen şuradan da bir tane, bunun aynısını buraya yapacağız.
Başladık.
Şimdi bunun aynısını buraya yapacaksak şöyle aşağı
Yiğit ayıp değil mi?
Ne alaka?
ben bir atlayalım.
Ya <laughs> T L var dostum.
Üç bin olsun işte.
Dostum.
Tamam dostum, eyvallah. Sende kaç var lan?
Az kaldı.
Bana yüz milyon dolar verin yoksa hepiniz.
Terbiyesiz Umut. Terbiyesiz, ahlaksız ya.
Ee, ya iyi, her yere bir şey koyma.
Tamam bebeğim.
Kafamı şey yapıyorsun ha.
Hayır oğlum ben onları siliyorum geri.
Ayıp ediyorsun oğlum ya.
Yok mu anadazit?
Arap ediyorsun amına. Bak daha bak ben daha sana bu siteyi satacağım belki.
Anadazit buldum.
Bak çık oradan. Bak satmam vallahi. Efsane bir şey yapıyorum çünkü. Sen de almak isteyeceksin.
Hayır.
Tebruk. Çok güzel bir şey yapıyorum ya.
Niye? Benim yok mu?
Şu an var ya.
Bir sürü blok var oğlum. A blok, B blok, C blok, D blok, her şey. İstersen sana Z blok da yapabilirim yani.
Buru.
Ruh mu? Mreh deniyor oğlum ona.
Bruh.
Bulu bulu lam lam bulu bulu guli guli guli.
Arkadaşlar bana bana yirmi dört bin lira verseniz ya, lazım da karı alacağım.
Lam lam
Ka- ne?
Şişme karı sipariş vereceğim de para versenize.
Ya bak Umut, videodayız.
Lan keserim keserim.
Terbiyesiz insan.
Olmadı dıt koyarım işte, tamam.
Evet, ördek sesi falan koy. Vah falan.
Hayır ya, bitti, dur aşağıda var mı lan? Aa! Abi bunu ortaya yapsam daha mantıklı. Oğlum vallahi buradan düşerler ha.
Bir donate fakirlere bağış yaptım.
Şurayı kapatayım ben.
Yüzde yüz diyerek.
Ben fakir değilim Yiğit. Bir milyonum var artık.
Ne?
Nasıl bir milyon var oğlum?
<laughs> Kolay gelsin.
Şimdi.
Eğer bir milyon desteğim cidden bin T L.
Oğlum gönderip gönderip durma lan.
Şimdi bunu yapsam.
Oğlum sen senin para gitmiyor.
Evet.
Tamam güzel.
Lam guli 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 lam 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 lam.
Oha, elitra buldum. Ay elitra diyorum eğer.
Aa bir dakika lan. Ben artık köye gidiyorum, tamam, ben birinci bloğu bitireyim abi, direkt gidiyorum. Adem sen de benimkisini yaptım yap. Ben hemen köylüleri buraya getireceğim sırasıyla. Dur, bir tane köy bulayım ben çünkü.
Acil zenginleşmemiz lazım. Ya iskeletim bak.
Cringe gelebilir ama
Korkuyorum. Nasıl?
spawner envanterime geldi.
Oha.
Ne çıkarları?
Örümcek.
Minecraft'tesin değil mi?
Evet.
Ha, ona ne geliyor?
Hayır, Minecraft değil şey. E, madende yürürken karşıma çıktı. Bunu ben atarım da. Bir dakika yukarı çıkacağım ilk önce.
Sat oğlum onu.
Sa bu arada satsan hiçbir şey etmiyor.
Ondan biçer.
Satsan hiçbir şey etmiyor. Satmak yasak çünkü. <laughs> Yani bize de satamıyorsun. Bize de ancak kendin kullanabiliyorsun.
Çocuk kullanır mı?
Dillere destan.
Bin euro fan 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 fan
En üst katı yapmamışsın Adem.
Ya satılmıyor ya.
fan.
Yiğit neyse ben bunu sana veririm, sen bununla farm yaparsın.
Vay şerefsiz.
Hı hı.
Benim ihtiyacım yok şey spawner'a da.
Şimdi şuradan hemen merdiven. Acılarla andezit merdiveni. Şöyle çekelim hızlıca. yetmiş sekiz oldu, güzel.
Yiğit sen otelin ay şeyin oraya gel. Git işte adı nedir? E, apartmana ben geliyorum.
Bir dakika.
Beleş.
Yiğit gel.
Oğlum buradan düşüyor lan.
At at buradayım.
Bir dakika.
Oh my god, teşekkürler.
Düşme riski bin beş yüz abi.
Abi çok güzel de bu merdivenler biraz karışık olmuş.
Oğlum mecbur öyle yaptık, yoksa yani çıkması mer yani küçük direkt merdivenle yapsak olmuyor, böyle yapacağız mecbur.
Ne yapıyor ya? Artık koyamıyoruz ki. O da bize üç tane bilgi vermesi lazım. Üzülme. Allah artık.
Yok yok.
Ne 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 ne.
Kırabiliyorsan kırabiliyorsun.
Şimdi anla artık.
Şimdi buraya da çektik.
Zaman oyun değil.
Buraya da bir kapı çekeceğiz ama ilk önce merdiveni çekelim. Şimdi buraya geldik abi.
Dursun zaman durma sen ki çünkü bu
Nasıl yapmışız burayı biz?
Adam sak, o adam manga mı söylüyor, sak oluyor mu ben anlamadım.
zaman. Ben kendimizin e, buraya
Burada
Durur. Sonra burada uyuma yeri var. Buraya set koyarsın. Burada sandık var. Varil olsaydı daha mantıklı olurdu. Şimdi orada mesela burada havuzu var. Mesela burada çocuğu olsa buradan gelip böyle suya atlar. Atlayamazsa da ölür buradan. Bacakları falan kırılır.
Yiğit ne anlatıyorsun oğlum? <laughs>
İşte buradan buraya geliyorsun işte tekrardan. Sonra atlıyorsun böyle emelli yapıyorsun. Sonra suya dalıyorsun. Evet böyle bir çok güzel, ben beğendim. Burada bir tane fıskiye, fıskiye var. Fıskiye.
Aa dur lan dur, şöyle yapalım.
Burada çok güzel bir tane e, altın var.
Aralarına boşluk bırakalım. Aynen aynen, daha güzel olur.
Burada yolu var işte bu kadar.
Kapı arası değil mi? Evet, kapı arası.
Evinize on üzerinden on puan.
Eyvallah.
Sıfır. Şimdi buraya da çektik, çok güzel.
Şimdi Ozan'ın evine bakalım. Ozan işte çok güzel bir tarlası var. Tarlasında zıplamazsak olmaz.
Yiğit şu an zorbalıyor bu arada.
Zıpladık.
Yiğit çok konuşma bak.
Gelelim mutfakta.
İşte burada netherite set yaptığı için burada gösterdik. Burada fırınları var.
Bunlar nedir istiyormuşsunuz ya.
Sonra burada meşalesi ondan var işte.
Ben site yapıyorum. Market var ama çok
Burada
Burada da Ozan
pahalı.
yatağı var.
var. Ozan çok yakışıklı bir insan.
Elmas yedi bin lira bir tanesi.
Ozan'a on, on üzerinden on veriyorum Ozan'a.
Burada da boş bir odası var. Burada niye boş bir oda var? Şimdi sonra burada tarla var dediğim gibi zıplaması olmaz. Burada bahçesi var.
Çok güzel.
Yani anladığım kadarıyla bahçesi. Sonra yaprakları var işte.
<laughs> Ozan bana vurmaya çalışıyor. Ozan çok şiddetkar.
E, ev çok güzel olmuş onu söyleyeyim. Yine ayıp olmasın.
on üzerinden bir.
O yüzden on üzerinden üç veriyorum. Aa burada da bir yer varmış. Burada da burada Umut'un evine. Bir dakika üç, iki, bir.
Bitireyim yaparım.
Evet, şimdi mükemmel bir şekilde.
Yiğit neredesin? Geçen bölüm sen benim elmaslarımı mı çaldın?
Geçen bölümde hangi?
Aa dur. Bir yerinde de meşale olduğu için.
İkinci bölüm oğlum.
İkinci bölümde ben yaptım oğlum.
Birinci bölüm o zaman oğlum. Hep çalıyorsun eşyalarımı ya.
Ya abi diorit Adem, diorit topla, diorit hadi.
Ya oğlum.
Bak.
Senden mi korkacağım oğlum ya?
Bak seni pis ederim.
Ettim ben seni pis.
Ne yapıyor chat? Olamaz. Bak dostum, bana bulaşma, belalıyım.
on altı tane koysak abi yüz on üç lira. Alalım on sekiz tanesini.
Gördük belalını.
Tamam, başka alamıyoruz. on dokuz tane canın parasını verdik, güzel.
Gelirim oraya. Seni yerim.
Şimdi şuradan itibaren başlıyorum çekmeye.
Çocuk.
Çocuk dedi bana, ben adamım lan. Gel buraya. Bir kere daha öldürürüm seni.
Suya ne oldu lan?
Gel yumruk versin.
Seni yine severim ha.
Yumruk versin lan gel.
Suya bir bak girdi.
Gel lan
Abi en üst kata
Ay,
bir daha.
kadar çıksa
Görmeyeyim seni oğlum.
çok daha iyi olur aslında belki.
ya oğlum yumruk versen öleceksin gel.
Bak. Severim seni.
<laughs> Burayı, burayı, buraya koyacağım. Adem, bana para at biraz.
Efendim.
Bana biraz para at paydan, e, şey alacağım marketten. <laughs>
Bak kafana atlarım oğlum. Otele gel lan, kafana atlayacağım.
Yumruk. Üstünde hadi seni atlayacağım.
Oha.
Ya ağzına ağzına ağzına.
Lan vurma.
Umut Umut
Ne vuruyorsun?
Kestim. Buraları kes. Buraları kes Umut abi.
Her yapıya da ikiz kule demeyin.
Bizim kuleden yapacağız ilk.
Aga her yapıya da ikiz kule demeyin.
Allah belki de sorman gerekiyor. Zamanlarını
Duysun yiğit, duysun yiğitler.
Oğlum kömür yok, benim sandığımda bir sürü kömür vardı. Ben
Umut abi dedim ya ben sana. Kömürleri alıyorum. Meşale yapacağım. Dedi tamam dedi. Kayıtta var.
tamam. Da hayır ben kömür diyorum ya. Kömür benim evde vardı galiba.
Çubuk var. Çubukları da aldım.
Tamam tamam. Benim evde vardı sanki kömür bak. De var, güzel. Şu taşları alayım şuraya koyayım. Ay ne oluyor? Şimdi ee, önemli sandığımıza şu elmasları koyalım abi. Tamam güzel. Demirleri burada pişiririz. Şöyle yarısını buraya, yarısını da şuraya koyalım. Ben evimi yıkmayı düşünmüyorum abi arkadaşlar.
Şok.
Evim burada kalacak. Herkesin evine bağlı, çok güzel.
Evini satın alarak saat kulesi yapmak istiyorum.
Yiğit boş boş duruyorsun, sana bir iş versem yapar mısın?
Bir saniye oğlum, ben şu an bir şeyle uğraşıyorum. beş binim varsa iki bin. Ama olmaz ki dur.
Şimdi arkadaşlar şu şeyleri, tohumları da toplayalım. Ondan sonrası da zaten diğer şeyi toplamak, sonrası da hemen köy bulmaya gideceğiz. Burayı hızlandırırım.
The fish. Na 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 na.
Bastır mastır ne yapıyorsun burada?
İyi gel gel. Ben topladım, sana biraz vereyim.
Olur, ben biraz acıktım da.
Gel. Al bir stack attım. Hatta iki stack attım. Bir kırk bir.
Eyvallah abi, ayağını yalayayım.
Yes. Şimdi şuraya hemen ekmek çekelim abi.
Umut, iki tane elmasın var mı lan?
Elmasım mı hiç bilmiyorum. Ama şu an benim çok lazım kardeşim yani, varsa da.
Fakirim oğlum.
Ben direkt elmas çağ... Buraya ne olmuş ya?
Oğlum marketten al işte ya.
Bak bak. Adam o kadar zenginim ki yani. Baksana siz, köprümü bile altından yapıyorum abi.
O zaman ver lan elmas.
Al onlar senin olsun.
Şokta kaç lira lan elmas?
yedi bin.
Oha.
<laughs> Öyle baba dedi ki. Yiğit bir de az diyor. <laughs>
Buradan seksen bir ile ve Salih'in okuldaki sevgilisine selamlar.
Ne? Oha. Oğlum bir tane büyük chest full ekmek falan dolu.
Bana bir çiçek versene.
Salih okulda gavat on bir tane sevgilisi var.
Uf. Salih seni döverim bak. yirmi tane manitam varmış oğlum okulda, niye söylemiyor?
O kadar gavat ki okulda.
Şimdi şuradan bir tane kılıç çekelim tekrardan, güzel.
Fark etmez, lazım.
Oğlum yolu geri düzelt bak, her yere bir şey koymuşsun.
Ne?
E gel bak sana bir şey vereceğim iyi.
Altın cevheri.
Hadi lan iki tane elmas lazım.
Şunu kemik tozu yapalım abi.
Yok.
Ya of ya.
Hala hala geziyorum abi, yok köy mev yok ya. Hadi be kardeşim ya. Köy köy diye bağırayım artık, çıkar inşallah. Harbiden de köy yok. Hi. Lan öldüğüm yere sıçayım.
Sakın apartmana gitme. Sakın. Kaydı aç, apartmana doğru yürü. Kaydı aç, apartmana doğru yürü. Oğlum apartmana doğru yürüsene.
Çok güzel bir tadı ya. Sen burada dur olur mu? Umut gelecek.
Gelecek.
Ne oluyor ya? Gelmem birkaç saat sürer yani o kesin de. Köy.
Tamam, birkaç saat sonra gör o zaman.
Yani. Bölüm dışı görebilirim. Köy arkadaşlar, köyü bulup köy buldum lan.
Bölüm bitişine başlığa da koyarsın.
Ama videoyu bitirmeyeceğim, devam ediyorum. Arkadaşlar şimdi bir dakika.
Onu nasıl?
Bakın arkadaşlar, ben bu köyü ne neredeyim ben şu an? Ben burayı hemen,
Alın gene sıfır saniye.
neyse arkadaşlar ben şimdi burayı aldım, tamam, videodan bakarım zaten. Ee, buradaki bütün köyleri, köyler nerede? Burada var, köylü vardı değil mi? Tabii vardı. Niye olmasın? Köylüler nerede lan? Zombi var. Allah aşkına e, çıkıyorum oyuna, hemen uyu. Adem hemen uyu. Uyuyabiliyor musun?
Hayır, nasılsın?
Şu an köyleri bir korumam lazım benim. Bütün zombileri öldürmem lazım. Şimdi arkadaşlar ben buradan oraya kadar botla hepsini çekmem lazım. Güzel. Köylerin hepsi burada. Bu ne? Bu normal köylü. Var mı herhangi bir işle uğraşan köylü var mı? Var galiba. Ne köylüsü, bu da değil. Tamam, bunları ben kendim yaparım oğlum. Ha. Çoban var. Boş ver çobanı şimdi. Creeper.
Çobanları önemsemeyende ne bileyim ya.
Patlama Creeper ya. Bir öldüreceğim birilerini.
Sen nasıl insan?
<laughs> Arkadaşlar ben videoyu burada bitireceğim zaten. Ee, ben bölüm dışı e, ben bunların hepsini şeye çekerim. Bütün köy, köylüleri hepsini bizim işte madene, yani bizim oraya çekerim. Sonra siteye atarım hepsini. Rahatça yaparız. Bu videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Ee, bir sonraki seride görüşürüz. Yani bir sonraki bölümde görüşürüz. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Buradan arkadaşlar bir sonraki ya da bir önceki bölüme gidebilirsiniz. Buradan da kanalıma abone olabilirsiniz. Bay bay.